Arkadaşlar merhaba, değerli usta öğretici öğretmenlerimiz. Bazı arkadaşlarımız sıfır puan aldıklarını söylüyorlar. Neden sıfır puan aldık ya da düşük puan aldık? Şimdi onları size anlatmaya çalışacağım. Ee, birinci seçenek, diplomanızı yükleyememiş olabilirsiniz. Zaten e, puanınızın büyük bir kısmını diploma oluşturuyor. Örnek veriyorum, lisans mezunuysanız kırk puan alarak e, başlıyorsunuz. Ön lisans mezunuysanız yirmi beş puan alarak başlıyorsunuz. Listeyi şu an hatırlayamadım ama onların da bir puan dilimi var. Diplomalarınız puanın büyük bir bölümünü oluşturuyor. Yani sıfır puan aldığınıza göre büyük ihtimalle diplomanız yüklenmemiş ve e, diploma puanınız eklenmemiştir. Burada yapmanız gereken şey, e, resim çekerek de yükleyebilirsiniz. E-Devlet'ten de yükleyebilirsiniz. Resim çektiniz diyelim, örnek veriyorum, bunu diplomanız resmini çektiniz bu diplomanın ve e, sisteme yüklediniz. Siz yüklediğinizi zannediyorsunuz. Halbuki bu resim e, olarak yüklediğiniz boyut farklı bir boyut istiyordur. Atıyorum orada beş yüz elli megabayt istiyordur da sizinki altı yüz megabayttır, yani fazlasıdır. O zaman beş yüz elli megabayta bunu küçültüp, örnek verdim bu rakamı, oraya bakarsınız detaylıca hangi boyutta istediğini. beş yüz elli megabaytı küçültüp öyle yüklemeniz lazım. Veyahut ben buna uğraşamam, bu çok zor diyorsanız daha mantıklı ve pratik seçenek olan şeyi söyleyeceğim şimdi size. E-Devlet'e giriyorsunuz, mezuniyet belgelerim diye tıklıyorsunuz, üniversite diplomanızı indiriyorsunuz. İndirdiğiniz bu belgeyi Usta Öğreticilik sayfasına girerek Usta Öğretici Başvuruları sayfasında mezuniyet kısmına yüklüyorsunuz. Yüklediğinizde hiçbir hata vermeyecektir. Çünkü o sizden boyut istemiyor. En kolay yöntem bu arkadaşlar. E-Devlet'e giriyorsunuz, mezuniyet belgelerimi yazıyorsunuz, indirip yüklüyorsunuz mezuniyet kısmına. Sonra orada yeşil bir ışık yanacak. Kaydedildi olarak gözükecek. Sağ altta da kaydet butonu var. Kaydete tıklayacaksınız. Belki birçoğunuz sağ alttaki kaydete dikkat etmemişsinizdir. Yani yüklemişsinizdir de kaydet etmediğiniz için diplomanız yüklenmemiştir. Şimdi ben yükledim, E-Devlet'ten indirdim, yükledim. E, yükleyip yüklemediğimi nereden anlayacağım? Yine sağ altta mezuniyet belgemi indir butonu var. Kaydetle yan yana hatta. Oraya bakacaksınız arkadaşlar. Orada indir diyeceksiniz. O belge tekrar size inecek. Telefondaysanız telefonunuza, bilgisayardaysanız bilgisayarınıza inecek. İnince inen belgeyi açacaksınız. Bakacaksınız ki belge iniyor mu? Eğer belge inmiyorsa yükleyememişsinizdir. Eğer belge indiyse tamam, kesin yüklediniz. Bu şekilde kontrolünü sağlayacaksınız arkadaşlar. Evet, neden sıfır aldım kısmına bir örnek verdim. Diplomanızı yükleyememiş olabilirsiniz. Bu yüklemeyi de kontrol etmeniz gerekiyor. İkinci seçenek şöyle olabilir. Halk Eğitim Müdürü e, hesaplamıştır. Yani pardon, müdür değil, bu e, kısımda müdür yardımcılarımız ilgileniyor halk eğitimde.
Puanınızı hesaplamıştır da yanlış geçirmiş olabilir. Yani yanlışlık yapılmış olabilir. İnsan bu hata verebilir. Makineler bile bir sürü hatalar veriyor arkadaşlar. Fark edip toparlıyoruz her şeyi. İtiraz etme hakkınız var tabii ki. Veyahut belge eksiktir, bir şeyiniz eksiktir. Yani mecburi olması gereken belgeler var. Bunlarla ilgili herhangi bir belgeniz eksiktir de başvurunuz komple geçersiz sayılmıştır. Atıyorum oryantasyonunuz yoktur, iş güvenliğiniz yoktur, mecburi belgelerden birisi eksiktir. Bu yüzden olmamış olabilir. Veyahut dediğim gibi siz yükleyememiş olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız hemen CİMER'e yazalım, şikayet edelim, şikayet edelim, sıfır vermiş, nasıl sıfır verir? Güzel arkadaşlarım, siz bu müdür yardımcılarıyla belki işe başlayıp belki beş on yılınızı geçireceksiniz. Neden sisteme şikayetle başlıyoruz? Burada yapmamız gereken şey kendi kontrolümüzü sağlayın. Acaba ben belgemi doğru yükledim mi? Bir bakayım, sistemden indireyim, gözüküyor mu? Her şey yolunda mı diye bir önce kendi sayfanızı tekrar en baştan kontrol edin. Bu kontrol sonucunda siz puanınızdan kesin eminseniz o zaman telefon yoluyla ya da halk eğitime giderek yüz yüze, hocam benim puanım düşük verilmiş, puanıma tekrar bakabilir misiniz? Tekrar birlikte kontrol edebilir miyiz şeklinde e, destek alabilirsiniz. Ama direkt CİMER'e şikayet edeyim gibi bir seçenek hakkını kullanırsanız başınız çok ağrır. Yani gerek yok. Ne müdürümüzün canı sıkılsın ne sizin canınız sıkılsın. Tabii ortada bir haksızlık varsa, eminseniz, buna gözünüzle gördüyseniz ya da puanınıza eminseniz tamam şikayet edin buyurun. Ama ilk seçeneğiniz sayfanızı komple kontrol etmek ve müdür yardımcısıyla iletişime geçmek olsun. Lütfen bu seçeneği göz ardı etmeyin. Belgelerinizin doğruluğunu mutlaka kontrol edin. Dediğim gibi önce mezuniyet belgesine başvuracaksınız. Ee, daha önceki videomda da anlatmıştım. Atıyorum sıfır almadığınızda dört puan aldınız. Ben neden dört puanı aldım diye sorguluyorsanız, e, tarih öğretmenliği mezunu biri gitmiş okuma yazma kursuna başvurmuş. E, sen normalde lisans tarih mezunuyken benim sana kırk puan vermem gerekirken sen okuma yazma kursuna başvurduğun için bu tarih alanını kapsamadığı için alan dışı başvuruna ben sana dört puan veriyorum. Diploman geçersiz sayılıyor. Güzel arkadaşlarım, ben çocuk gelişimi mezunu, çocuk gelişimi mezunu olarak gidip kuaförlüğe başvurursam ben de sıfır puan alırım ya da atıyorum dört puan alırım. Çünkü benim alanım değil. Lisansı o yönde olmadığı için lisans puanım sıfıra düşüyor. Yani siz alanınız olan bölüme başvuracaksınız. Eğer yüksek puan istiyorsanız alanınız olan bölüme başvurun. Benim alanım yok ama sadece bu alanda bir belgem var diyorsanız ve başvuruyorsanız o zaman dört puana razı geleceksiniz. Dediğim gibi tarih öğretmeni okuma yazma kursuna başvurduğunda dört puan alıyor arkadaşlar. Yani kendi eksikliklerimizi, ne yaptıklarımızı bilelim, ondan sonra harekete geçelim. Söylediğimi tekrar <laughs> ediyorum. Lütfen CİMER'e şikayet kısmını en son değerlendirin. Bu müdür yardımcılarıyla sürekli siz e, iş yapıyor olacaksınız. Başladığınızda sizin atamanızı, imzanızı, bütün evraklarınızı müdür yardımcısı hazırlıyor. Onunla sürekli göz göze geleceksiniz. Her on beş günde bir defter imzalatmaya gideceksiniz. Kurs açıp kapatma işlemleriniz hepsini müdür yardımcınız yapıyor olacak. Yani müdür yardımcılarınızı daha başlamadan Şikayetle karşılaşmayın derim. Size tavsiyelerimi anlattım. Umarım uygularsınız. Kendi alanınızdan bölümlere başvurun. Diplomalarınızı, evraklarınızı kontrol edin. Ee, tekrar söylüyorum, bu kısmı da oryantasyon ve iş güvenliği gibi mecburi belgeleriniz de sisteme yüklenmediyse başvurunuz komple geçersiz sayılmış olabilir. Çünkü bu belgeler olmadan göreve başlayamıyorsunuz. Mecburi yani, adı üstünde. Ama bu belgeler size puan da getirmiyor. Aa, ben diplomamı yükledim, ön lisansım yirmi beş puan yüklenmiş, başka puanım yok. E çünkü e, oryantasyon puan getirmiyor, iş güvenliği puan getirmiyor. Sadece size mecburi olduğu söyleniyor. Yani bu belgelerimize dikkat edersek ayrıntılara veyahut e, benim ya da diğer arkadaşlarımın hazırladığı videoları bol bol izleyin, tavsiye ediyorum yeni başlayan arkadaşlara. Sistemi öğrenmek için sizler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. En azından sizin aklınızdaki karışıklığı gidermiş olacağız inşallah. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah hepinize görev çıkar diyorum. Hoşça kalın.